Bazen e, ilk geldiğimde hani Mersin'de e, ilk hani deniz kıyısından baktığımız zaman bu kadar büyük evler yoktu. Dağları görebiliyorduk. Koskoca bir duvar. Eskiden üç dört e, set gibi böyle çekilirdi. Şimdi bir bakıyorsun şey gibi, Çin Seddi gibi. Her taraf kapalı. Hiç böyle boşluk yok.
Bakıyorsun burada manzara şahane. İşte sahildesin, deniz var, gemiler geçiyor, püfür püfür bir rüzgar, dalga sesleri alabilirsin. Ama öyle bir siteleşmişiz ki hani benim manzaram komşumun ensesi yani. Küçükken şey değil miydi? Salıncakta daha hızlı salla, daha hızlı salla diyorduk böyle. Rüzgar daha güzel gelsin baba diyorduk. Şimdi gelecek o rüzgar yok. Biz öyle şehirleştik, rüzgarımız kesildi.